Bültene girmeden birkaç dakika önce CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu bir paylaşım sosyal medya hesabından efendim. Adalet yoksa niye yaşayalım diye soruyor CHP lideri. Ben içime taş basarak oğlumun toprağıyla duruyorum. Bu söz aslında Sinan Ateş'in annesinin sözleri. Onu anımsatarak aynı soruyu da gündeme getiriyor. Diyor ki, İşte bunu söyleyen acılı anneye sesleniyorum. Oğlunuz Sinan Ateş için adalet tecelli edecek. Bu iş torbacılarla kalmaz diyor. Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in uğradığı suikast sonrasında biliyorsunuz şu ana kadar 15'ten fazla kişi tutuklanmış durumda ve 18 kişi tutuklanmış durumda ve devamı ne olacak? Yani bu siyasi bir cinayet, ardındaki odak herkes bulunabilecek mi? Soru bu. Devamı da vardı galiba bu açıklamalarının. Ve aynı zamanda ne diyelim önümüzdeki bu 4 aya ilişkin de yapmış olduğu yeniden bir hatırlatma var. Hatırlatma da şu, yani bu 4 ayın sonunda iktidara geldiğinde bunun hesabını soracağını da ifade ediyor efendim. Bir kez daha hatırlatmış olalım CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri. Ama dahası da vardı demiştim. Onları da sizlere hemen paylaşalım. Adalet yoksa niye yaşayalım? Ben içime taş basarak oğlumun toprağıyla duruyorum diyen acılı anneye seslendi. Oğlunuz Sinan Ateş için adalet tecelli edecek. Bu iş torbacılarla kalmaz dedi ve sonra devam etti. Bu ateş en tepedeki suçluları da yakacak. Şimdi istedikleri kadar polise, savcıya baskı yapsınlar. Dua okunmasını yasaklasınlar. Ya da 4 ay sonra görüşeceğiz diyor yine aynı şekilde ki biliyorsunuz işte dua okunmasına yönelik, bunun engellendiğine yönelik haberler de vardı. O çetenin yakasına yapışıp ailenin acısına bir nebze olsun dindireceğiz diyor CHP lideri. Sonra da devam ediyor. Acılı anneye ve aileye bir kez daha sabır diliyorum. Tüm halkımızdan merhumun ruhuna okunacak bir mevlidi bile yasaklayan bu zihniyete karşı Sinan Ateş ve ailesi için dua etmelerini istiyorum demekte. Bir kez daha belirtmiş olalım. Önce bir aileye sesleniyor, anneye sesleniyor. Bu adalet tecelli edecek, bu iş öyle torbacılarla kalacak bir şey değil diyor. En tepedeki suçluları da yakacak olan bir ateştir bu demekte. Ve polise, savcıya baskı yapsınlar istedikleri kadar, dua okunmasını da yasaklasınlar ama bunun 4 ay sonra bizim görüşeceğimiz bir süreci olacak diye de ekliyor aynı zamanda. O çetenin yakasına yapışıp ailenin acısını bir nebze olsun dindireceğiz demekte. Ve son olarak da bir kez daha sabır diliyor aileye. Tüm halkımızdan merhumun ruhunu okunacak bir mevlidi bile yasaklayan zihniyete karşı Sinan Ateş ve ailesi için dua etmelerini istiyorum demekte. CHP liderinin hem vaadi hem de çağrısıydı efendim bu. Sinan Ateş'in